Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görevler yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Bazıları zor, bazıları kolay. Şimdi taş kağıt makasla belirliyoruz.
Şimdi unutma.
<laughs> Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir de bitiyor. Biraz atalım. Ben bunu seçeceğim.
Ne? Mekik.
5 tane mekik çek.
5 tane.
Çok. <laughs>
<laughs> Çok gelir bu bize.
Tamam.
O zaman.
Şimdi
Hayır, neredesin?
buradayım. <laughs>
<laughs> Ne diyorum bu?
Şimdi ayaklarımı koltuğun altında şey yapacağım çünkü daha kolay olsun.
Evet. Evet bakalım hadi.
1, 2, 3, 4, 5.
5.
Bitti.
Tamam o zaman. Şimdi sıra bende. Evet. Sıra bende. Mekik. Mekik.
Mekik al. Mekik.
<laughs> Mekik aldım.
Mekiği aldım.
<laughs> Mekik.
Şimdi at.
Evet, bu neymiş?
Ne çıktı?
5 tane kıyafet katla. Bunlar çok kolay değil mi?
Katla. Evet, çok kolay.
O zaman
Şimdi ben ayarlayacağım kıyafetleri. Hadi. Hemen kıyafetleri ayarlayıp geliyoruz.
evet. <laughs> Bak bilerek bozukları seçtim bir de.
<laughs>
Benim katlama şeklim böyle. Ya da şöyle katlayayım.
Hiç önemi yok. Yeter ki katla.
<laughs> Aslında böyle değil de böyle katlayayım dedim.
Bir.
Aslında ben neyse. İlk uzun kolları seçmişsin var ya.
Bu arada kısa kollu mu giyilir?
Yo, giymeyeceğim ki, katlayacağım.
<laughs> Olsun.
<laughs> Ters çıkartmış.
Bir. Bilmiyorum.
Aslında ben şöyle katlıyorum.
<laughs> İki. En sevmediğim kıyafet.
Ama katladım arkadaşlar. Ha, sonuncu.
Evet, sonuncuyu yapıyor. Bilerek
Bunları katlamayı hiç sevmiyorum. Bunu çok seviyorum. Mesela bu kıyafetini çok seviyorum.
ben de çok seviyorum.
Bitti. <laughs>
Ve 5. Şöyle 1,
1, 2, 3,
3, 4, 5. Bu da.
5.
Bunu bir zamanlar çok giyiyordum, en alttakini.
Tamam o zaman.
Evet arkadaşlar, şimdi evet.
Şimdi de diğerine geçeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bir dakika. Şimdi <laughs> çekiyorum. Oy, bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Evin tavanına dokun arkadaşlar.
He. Ben de ne yazıyor diyorum.
<laughs>
<laughs> Evin bir şey yazıyor.
Tamam o zaman arkadaşlar.
Şimdi evin tavanını dokunmaya gidiyorum.
Nasıl dokunacaksın ya? Diyorum.
Ya tavan derken şuraya yani. Bir gel. Şuraya.
Tamam ha, orası kolay ya.
Buraya. Şimdi zıplayacağım hep.
Şuraya arkadaşlar.
Bak bakayım. Böyle hafiften zıplayınca ama buraya çok rahat dokunuyorum.
Evin tavanına dokununca şuraya kadar dokunamaz yani arkadaşlar.
Anca yatağa çıkarak.
Onunla öyle dokunamazsın ki. O zaman arkadaşlar diğerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar.
Sıra sende. Sen de kameraman gibi oldun. <laughs>
Ben seçeceğim. Çok büyük duruyor. Çok canım çekti. 2 bardak su iç. Büyük. <laughs> Çok susamıştım.
Büyük bardaktan 2 bardak su içecek.
Saçımı toplamam lazım. Sevdiğim şeyleri çok rahat yapmam lazım benim arkadaşlar. <laughs> Tamam hadi gelin. Burada mıydı? Şunlar mı?
Bir dakika. Evet onda.
Büyük de değil de bu arkadaşlar. Gerçekten çok su geliyor. Yani şey oluyor değil mi?
Düşürürsün aman dikkat. Evet son yudumlar. Şimdi ikinci bardağı.
Doldurdum.
Görünüyor. Evet bunun da son yudumları. <laughs>
Su içene kadar çok zaman geçiyor. Bize durduruyoruz arkadaşlar.
Şimdi sıradakine. 2 tane kaldı.
Evet arkadaşlar.
Bunlardan birini seçeceğim. Şu çok büyük durdu.
Bence bunu seçiyorum.
Gözüm onda kaldı. <laughs> İnşallah. Bir kitabın bir sayfasını oku.
O zaman
Kitabı alıp geliyoruz.
kitap aldık geliyoruz. Bas. <laughs> Evet arkadaşlar böyle bir kitap getirdik. İlk elimize geleni aldık. Tamam o zaman hadi bir sayfasını açayım.
Sen seç. Kesin en uzun yerini seç. <laughs>
Burayı.
Nere? Bura mı? Bura mı? Ben bura. Şimdi burayı okuyacağım. Sen tut.
Arkadaşlar. Sesli bak bakalım.
Ay. Uhud Savaşı başlıyor. Uhud Savaşı'nda hicretin 3. yılı oldu. Medine'nin kuzeyindeki Uhud Dağı'nın eteğinde yapıldı bu savaş. İslam tarihinin ikinci büyük savaşıydı. Bedir'de büyük bir yenilgiye uğrayan Mekkeliler ileri gelen adamları kaybetmişlerdi. <laughs> Bu savaşta babaları, oğulları, kardeşleri ölenler Müslümanlardan intikam almak istediler. Ebu Süfyan'ın komutanında 3000 savaşçı Medine'ye doğru yürüdü. Bunu öğrenen Peygamberimiz bir savaşçı hazırladı. Mekkelilerin 200, Müslümanların sadece 2 atı vardı. Mekkelilerden 700, Müslümanlardan ise 100 kişi zırh giyinmişti. Mekkeli 15 kadın ellerindeki deflerle askerleri cesaretlendirmek için şarkılar söylüyorlardı. Bu kadınların arasında Ebu Süfyan'ın eşi Hint de vardı.
Bir dakika arkadaşlar. Hemen gelin. Arkadaşlar hadi, hadi okumaya başladı.
Nerede kalmış? Hint de vardı. Hint Bedir Savaşı'nda babasını öldüren Hazreti Hamza'dan intikam almak istiyordu.
Evet, bu kadar arkadaşlar.
Bu kadar. Hatta şöyle metne göster. Tamam.
Böyle arkadaşlar. O zaman
Görüşmek üzere arkadaşlar.
görüşürüz arkadaşlar.
Bugün sizlerle <laughs> çok eğlendik. Bunun devamının gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.